Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Bu videoda bir farkındalık yaratarak e, izolasyon ve dekorasyon dışında e, bir video konusu çekmek istedim. E, Kızılay'a kan verme hakkında e, ne yapmalıyız? Nasıl gerçekleşir? E, hiç daha önce vermemiş olanlara bir e, öğretici video olma açısından e, bu videoyu veyahut da verenlerle en azından bir e, bilgi alışverişi olma açısından hatıralarımızı veyahut da nasıl olduğuna dair bir takım verileri paylaşmak için arkadaşlar bu videoyu hazırlamak istedim. Hazır dedim, kanalımda belli bir kitlem var. E, bir farkındalık oluşturalım. E, ülkemizin e, sayılan ve saygın kurumlarından bir tanesi olan e, Kızılay'a bir faydam olursa ne mutlu diye düşünerek e, böyle bir video çekmek istedim. E, Kızılay arkadaşlar iki yüz senedir kan veriyorum. Kan bağışı yapıyorum. E, vermeyen arkadaşların da vermesini ısrarla tavsiye ediyorum. Hem kendi sağlığımız açısından çok faydalı hem de toplumumuza bir e, faydamız olacağını düşünerek arkadaşlar e, kan vermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ne yapıyorum diyeceksiniz. Bir taraftan konuşurken bir taraftan da bir şeyler kaşıklıyorum. E, tatlı yiyorum. E, Kızılay'a kan vermeden önce yapacağımız en büyük e, fayda kendimize e, karnımızı doyurmak. Sıkı doymuş bir karınla ve şöyle kuvvetli malzemeler yiyerek gitmek olacaktır. Zaten gittiğinizde ilk önce karnınız aç mı tok mu diye soruyorlar. Bu arkadaşlar önemli bir ayrıntı. E, pek çok şeyin arkadaşlar e, üretimi var, yedeği var ama e, biliyorsunuz ki vücut organlarının e, ve kanın yedeği yok. İnsanlardan alınarak başka insanlara e, adapte ediliyor kanımız ve organlarımız. Organ bağışı da bu anlamda önemli ama asıl e, sürekli lazım olan ve bizlere yaşarken zarar olmayan bir e, bağış türü de kan bağışı. Sizlere bir zarar olmadığı gibi size ve çevrenizdeki e, insanlara faydası var. Unutmayalım ki hepimizin bir şekilde hastaneye yolu düşüyor. Yaralanma sonucu. E, hastanede kan ihtiyacı olan kişi siz olabilirsiniz. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Unutmayın. Bizim veya bir yakınımızın e, kana ihtiyacı olduğunda e, biliyorsunuz elimiz ayağımız karışıyor, eteklerimiz tutuşuyor. Kan bulmak için çabalıyoruz. E, arkadaşlar e, verin ki e, gerektiğinde bulabilin. Allah karşınıza bir verecek kişiyi çıkarsın. Sağ olsun devletimiz hastaneye gittiğimizde bizi kansız bırakmıyor. Ama e, iyiliksever kan e, bağışı yapan arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz sayesinde bu oluyor. Ben yirmi dört kez kan verdim. Çok şükür e, bugün yirmi beşinci kez e, kan vereceğim.
Şöyle biraz besleneyim de öyle gideyim, kan vereyim istiyorum. Ee, orada tabii belli kriterlere e, haiz olanların kanlarını alıyorlar. Hemen gittiğiniz gibi kanınızı almıyorlar. Önce bir form dolduruyorsunuz. Form doldurduktan sonra e, önce bir e, tansiyonunuza bakılıyor. Kan değerlerinize bakılıyor. Elinizin parmağına ufak bir iğne batırılarak oradan e, kan seviyenize bakılıyor her şeyden önce. Kanın belli bir oranın üzerinde, bu on iki buçuk on üç seviyesinin üzerinde kan basıncı e, olduğunda kan alınıyor. Düşük seviyelerde kan verdiğinizden geri çevriliyor. Kanınızı almıyorlar. Veyahut da yüksek tansiyon, şeker hastalığı veyahut da yakın zamanda ameliyat olmuş, e, dövme yaptırmış, hacamat yaptırmış, farklı ameliyatlar olmuş kişileri geri çevirebiliyorlar. Tansiyonunuz o anda yüksekse veya düşükse almıyorlar. E, karnınız tok olması önemli dediğim gibi. Ve sağlıklı olmalısınız. Belli ilaçları kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz, almıyorlar. Şimdi birazdan e, kan verme tırına da gideceğiz. Önden böyle bir e, anlatmak istedim, ön bilgi olsun diye. E, ve şiddetle tavsiye ediyorum. E, kan bağışını arkadaşlar bulunun. E, ben işte eskiden vermiyorduk. E, bir şekilde vermedik. Bilinçsizdik belki. Şu üç dört senedir e, veriyorum. üç ayda, dört ayda bir. Yaklaşık üç dört ayda bir e, telefonumuza mesaj geliyor. E, sağlıklı bir insan yılda dört kez kan verebiliyor. üç ayda bir e, kan verirken oraya bir kısa mesaj e, bilgisi istiyorum veya e-posta bilgisi istiyorum dediğinizde telefonunuza bilgi geliyor, mesaj geliyor. E, kan e, verme süreniz gelmiştir, verebilirsiniz diye bir bildirim geliyor. Bu şekilde de verebiliyoruz. Biz erkekler olarak camilerde genelde böyle cuma hutbelerinde falan e, hocalar da söylüyor arkadaşlar, işte bulunduğunuz ilde, ilçede e, şurada, şu mevkide kan bağışı vardır diye e, öğrenebiliyoruz. Bugün de tevafuk etti. Ben cuma namazında öğrendim. Bizim bulunduğumuz Bursa İnegöl'ün e, heykel meydanında kan bağışları bekliyormuş. Gidip vermek istedim. Ee, sizlerin de aynı bulunduğunuz mekanlarda kan bağış tırları genelde büyük e, illerin meydanlarında böyle bir, belli birkaç yerinde olabiliyor. Bunları öğrenmek isterseniz de Kızılay nokta gov nokta tr'nin e, harita üzerinde kan bağış noktaları diye arkadaşlar bir yeri var. Oradan öğrenebilirsiniz. E, kan vermek arkadaşlar çok önemli. Dediğim gibi e, laboratuvar ortamında geliştirilemeyen bir şey kan. Başka hayvanların da kanı bize olmuyor. Yani bir ineği kesip de kanını alabilsek e, etini yemenin yanı sıra olmuyor arkadaşlar, uymuyor. Dolayısıyla bizim bağışlarımız neticesinde kanımız e, birilerine şifa oluyor, hayat kurtarıyor. Bunu unutmayın. E, bu e, karşılıksız yapılan bir şeydir, bir iyiliktir, bir yardım türüdür. E, Kızılay kimseyi zorla kanını almıyor. E, aldığı kan karşılığında para da vermiyor. Bu e, isteğe bağlı, iyilik esasına arkadaşlar e, dayalı bir e, uygulamadır. Bunu unutmayalım. Gönlünüzden koparak, severek ve isteyerek gidip kanınızı bağışlarsınız. E, Kızılay'ın e, ortamlarında, soğuk ortamlarında bu kanlarımız saklanır. E, gerekli görüldüğü durumlarda, hastanelerde e, tedaviye ihtiyacı olan kardeşlerimize arkadaşlar kanlar e, verilir. Bu anlamda e, sizlerin de bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum. Şimdi biraz ben karnımı doyurayım. Sonra kan verme tırına doğru gidelim beraber. Gidelim kanımızı verelim hadi.
Arkadaşlar biliyorsunuz Bursa İnegöl'de e, ikamet ediyorum. Videolarımda sıkça e, memleketimi de sizlere e, tanıtmaya, İnegöl'ümüzü, güzel İnegöl'ümüzü tanıtmaya çalışıyorum. İnegöl e, Osmanlı arkadaşlar e, kuruluş yerlerinden bir tanesi. Kuruluş Osmanlı e, dizisinde seyrediyorsunuzdur zaten. İnegöl'ü bol bol bu aralar görmeye başladınız. İnegöl yaklaşık e, üç yüz elli bin nüfusuyla arkadaşlar il olma yolunda ilerliyor. Türkiye'nin büyük ekonomilerinden bir tanesi. Ekonomik açıdan da, ekonomiye katkısıyla. Nüfus yoğunluğuyla da küçük bir İstanbul diyebiliriz. Her yöreden insan var. Ee, Ardahanlısından, Sivaslısına, Çorumlusuna, Ankaralısına her yöreden insan var ülke şehrimizde. Dağlar bembeyaz. Kar, e, yamaçlarımız karla kaplanmış gözüküyor. İnegöl'ün heykel meydanı dediğimiz meydanında kan bağışı tırı duruyor. Ee, oraya doğru ilerliyorum. Saat üç, öğlen sıraları on beş. Genelde e, sabah ondan akşam altıya kadar, on sekize kadar kan bağışı oluyor. E, altıya kadar gidip e, vermeniz gerekiyor ki altıya da kalmayın derim ben. Genelde beş buçuktan sonra kan almıyorlar pek. Çünkü bunun e, kan verme süreci falan yarım saat sürüyor. altıda giderseniz muhtemelen almayacaklardır. Şu karşı köşe e, Cara yolu kavşağında Yeşil Cami. Şöyle heykele doğru gider bir yol. Sağda Hacı Lütfullah Camisi. Eskiden burası hastane yoluydu. Hastane e, e, yoluydu. Hastane buradan kaldırıldı. E, az evvel geçtiğimiz güzergahta başka bir yere yeni hastane yapıldı. E, hastane yoluydu. Şimdi burada artık e, hastane yok. Ama yeni belediye binası e, buraya yapılıyor. Bu yol üzerinde. E, Adliye Sarayımız da burada. İnegöl'ün gelişmiş bir e, Adliye Sarayı yapıldı buraya, güzel. Modern. Şöyle sağda gördüğünüz şu kahverengi bina Adliye Sarayı. E, yani şu yanındaki büyük bina diyelim. Burası işanı da sağdaki şu büyük camlı bina Adliye binası. Şöyle İnegöl Adalet Sarayı burası. Şu köşedeki yer e, İnegöl'ün İmam Hatip Lisesi, en eski e, okulundan bir tanesidir. E, restorasyonda.
Diğer bir e, cami, Çimen Camii yanından geçiyoruz onu da. Şu alanda arkadaşlar e, İnegöl'ün yeni belediye binası yapılıyor. Güzel, ihtişamlı bir şey olacak. E, ama e, bayağı da e, işte bir seneden beri sürüyor. Bittiğinde büyük İnegöl'ün yeni belediye binası burası olacak. Evet, e, Kızılay tırı şu karşı köşede duruyor. Solda genelde hep aynı yerde durur. Ona doğru yaklaşıyorum. Şurada kurmuş e, yerini. Evet, gidiyoruz. Önce formumuzu dolduralım. Sonra içeri girelim.
Sadece şuraya imza atalım.
Yani ufak şeylerin adam abi burada şurada çöp attı, burada çöp attı.
Vay be hocam.
Sıramızı bekliyoruz şimdi.
Geri pas yaptı bize.
Bursa Medikal Park'tı değil mi?
Bir aydır telefonla.
Adama yardım ettik. Biz adama sorup sorduk. Hayır adam diyor ki okumamışsınız dedi.
Sen memur oldun.
Falan verdiysen o Boy ve kilo kaçtı?
Ha.
Yok, başında veriyorlardı.
Ya birinci, dördüncü ay, Nisan ayında Nisan ayının ortalarında.
Arkadaşlar sürekli kan vermeye bağlı olarak ferritin değeri düşük denilip e, kan vermem geri çevrildi. E, biraz daha etli yemekler yiyip pekmez e, türü içecekler içip e, çay ve kahveyi azaltıp tekrar gelmem söylendi.
Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi sağlık ocağındaki hekim e, kardeşimiz e, muhtemelen sürekli kan vermeye bağlı olarak ferritin değerimin düşük olduğunu söyledi. Daha önceki gittiğimde aslında kan vermiştim yirmi dördüncü kez olduğunda. E, orada bir uyarı yapmışlardı bana, ferritin değeriniz düşük. E, bir baktırın, saydırın, e, biraz çayı kahveyi azaltın demişlerdi. Tabii biz e, çayı kahveyi azaltamıyoruz Türk milleti olarak. Sevdiğimiz içecekler. E, bu tür içecekler e, vücudumuzdaki o kırmızı demir e, kan yapıcı ferritin maddesini azalttığı e, söyleniyor. Bu geldiğimde de şimdi yirmi beşinci kez kan veremedim maalesef. E, elimlerime form verdiler. E, sağlık ocağına gönderdiler. Git dediler bir e, sağlık ocağında kan testi yaptır. Ferritin, ferritin değerinin e, iyi olup olmadığına baktır. İyi olduktan sonra gel dediler. Bir ay sonra. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Hem bir nevi de arkadaşlar ücretsiz check-up gibi oluyor. E, kan değerlerinizi öğrenmiş oluyorsunuz. E, bir sıkıntınız varsa da en azından e, geri döndürseler de bu iyiliğimiz oluyor. E, kendinize iyi bakın. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Ben e, buradan sağlık ocağına geçiyorum. Ferritin değerlerime baktırıyorum. Biraz daha sağlam besleniyoruz. E, ondan sonra tekrar gelip kanımızı veriyoruz. Herkese kan vermeyi arkadaşlar tavsiye ediyorum şiddetle. E, gerekli bir şey toplumumuz için. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.